Sana söylüyorum. Çık buradan. İzmir'e git ve izin al. Babalar zaten konuşmuş. Çocuk hemen dışarı çıkıyorlar. İstemiyorum abi. Ben ne yapacağım burada? Sen ne yapacaksın ki Kaan beni böyle görmesin diye? Devam mı edeceğiz? Böyle? Anlamıyorum. Delilik yapmandan korkuyoruz. Aslanım. Bak, kimse yüzüne söylemez ama ben söylüyorum açık açık. Kafanı çekip patlatmandan korkuyoruz. Düşünmedim desem yalan olur ama haber vermeden yapmam. Sizi merakta bırakmam. Saçmalama, saçmalama. Eğer oturup ağlayacaksak beraber ağlayalım. Beraber dövünelim, beraber yanalım. Zaten öyle yapmıyor muyuz? Tabii abi, tabii. Ben de Rıza babanın çocuğuyum. Ama hayatım gitti. Abi, bilmiyorum. Siz benim ailemsiniz. Her şeyi unuttum abi. Ne yaptım, ne ettim, neye üzüldüm, neye güldüm, neye sevindim. Hiçbirini hatırlamıyorum. Unuttum. Kaybettim abi. Hepsi gitti. Bu hiç adil değil. Bir kişi gidince her şey gidiyor. Bir de bu telefonlar var. Allah hepsini kahretsin. Arayınca ismi çıkıyor. Şarkı çalıyor. Gerçekten çok kötü çalıyor. Bir saniyeliğine mutlu oluyorum. Belki o kadar bile değil. Sonra yıkılmış fotoğrafları çıkıyor. Belki bin tane fotoğraf var. Mesajlar var. Ses kayıtları var. Videolar var. Sözleri burada ama kendisi yok. Bir yerlerden kokusu geliyor gibi. Delirdim galiba. Böyle geride kalmak hiç adil değil. Hiç adil değil. Hayır, hayır, hayır. İsso, İsso. Gökçe ne yaptın sen? Vaktimiz yok. Hadi buradan çıkıp kaçmamız lazım. Geriye bakmadan kaçacağız. Tamam mı? Son gücünü topla. Lütfen canım Duran'da. Tamam. Hadi. Az kaldı amca. Tamam mı? Çok az kaldı. Hadi. Tamam. Kaçıyorlar. Durma. Hayır. Sen git. Uzaklaş. Saçmalama İsmail. Hadi. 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 Ne oluyor? Polis kaçtı. Ormana doğru gidin. Bağırma bana. Kaçıyorlar. Yakalayalım. Hızlı olun. Köpekleri getirin. Haydi, dağılıyoruz. Hadi az kaldı. Çok zor. Gücüm kalmadı. Pes etme, diren. Bak seni bekleyenleri düşün. Tamam mı? Hadi diren. Çok az kaldı. Nefesini zorlama, tamam mı? Koşmamız lazım. Ben bittim. Ben bittim. Sen kaç. Hayır, hayır. Pes etme, tamam mı? Buraya kadar geldik. Neredeyse başardık. Bırak beni. Git yardım getir. O adamları yakalamalısınız. Herkes için değil. Benzini düşün. Dayan amca. Tamam mı? Yeter kes. Seni bırakmam. Tamam mı? Araziyi iyice arayın. Bulacaksınız. Onları. Gözünüz açık olsun.